Merhaba arkadaşlar, Pisilerin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben e, İnci, bu da Eşkıya, daha önce zaten tanıştırmıştım. Bu haftaki konumuz kedilerde terk edilme korkusu, yalnızlık korkusu. Bu zamana kadar köpeklerde çok belirgin olan bir problemdi. Yani semptomlarla beraber köpeklerin evde yalnız kaldıkları zaman korku yaşadıklarını ve evde attıkları zaten bilinen bir konuydu. Bu son yıllarda bu korkunun kedilerde olup olmaması hep tartışılıyordu. iki bin yirmide yapılan e, birçok araştırmalarda aynı semptomlar ve aynı korkuları kedilerin de yaşa-, yaşadığı meydana çıktı. Yapılan araştırmada yedi yüz kedi ve kedi sahipleri üzerinde yapılan testlerde bunlardan yüzde yirmisinde ko-, terk edilme korkusu ya-, yaşayan kediler meydana çıktı. Bu korkuyu nasıl anlarız? Eğer kediniz geceleri ve gündüzleri aralıksız çok yüksek sesle miyavlıyorsa, siz evden gittiğiniz zaman evin içindeki eşyaları parçalayıp dağıtıyorsa veyahut birden aniden tuvaletini kullanmamaya başlıyorsa, sizin giymiş olduğunuz kıyafetlerinizin üzerine idrarını yapıyorsa bunlar çok belirgin terk edilme korkuları. Sizin neden, e, giymiş kıyafet üzerine idrar yapması, kendi kokusu ve sahibinin kokusunu birleştirip kendi kendine biraz daha güvende hissede, hissedebilmek için. Kedilerden, e, şöyle bir düşünceler var. Kediler yalnızlığı sever, kediler yalnız kalmak ister. E, burada şöyle bir fark var. Kediler yalnız ava çıkarlar, yalnız avcılardır. Yani avını paylaşmamak için. Fakat asla yalnızlığı seven, e, canlılar değillerdir. Aksine kediler bir, e, çok aşırı sosyaller ve dışarıda muhakkak gözlemlemişsinizdir. Kediler kendi aralarında, e, birbirlerine irtibata geçmeseler de bir arada otururlar. Onlar, e, bunlar da onların sosyal faaliyetleri, yani bir arada olup yalnızlıktan uzak, e, ortam içinde olmayı seven canlılar. Onun dışında eğer siz yavru kedinizi çok küçükken aldıysanız, anneden çok küçük, e, yaşta ayrıldıysa, e, veyahut annesiz kalıp da insan elinde büyüdülerse insana karşı çok, e, kuvvetli, çok yakın bir bağ kuruyorlar. Ondan dolayı da evde yalnız kaldıkları zaman bu korkuyu yaşamaları çok doğal. Kediler onun dışında zaten çok uzun sürelerde evde yalnız kalmamalılardır. Şimdi siz her gün on on iki saat çalışıyorsanız, haftanın altı gün çalışıyorsanız bu kedi evde sürekli yalnızsa er ya da geç bu korkuyu yaşaması veya başka sıkıntılar yaşaması beklenebilir. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? En başta kediniz evde uzun süre yalnız kalıyorsa yeterince meşguliyet olması, yeterince meşgul olması. Bu oyunlarla olur, evin içinde köşelerinde sakladığınız mamalar, mamalarla olur. Yani sürekli meşgul, meşguliyetinin olması lazım. İkinci yapabileceğiniz bir şey tabii ki yüksek, e, Tırmalama ağaçları olsun veya yüksek atlayıp zıplayabileceği yerler olsun. Bunlar da onun için meşgaledir. Veyahut pencerenin önüne ona oturabilecek bir yastık, bir kürlet koyabilirsiniz. Dışarıyı seyredebilmesi için. Balkonunuz da varsa ve evet balkonunuza güvenlik önlemlerini aldıysanız balkon tabii ki daha da güzel. Hem dışarıdaki gelen sesler hem dışarıdaki gelen kokular kedinizi epey bir süre meşgul eder. Hiç e, bunlara, bu imkanlar gerçekten kısıtlıysa şöyle bir düşünce de olabilir. Maddi manevi e, imkanınız varsa kedinize o zaman bir, o zaman bir yoldaş alın. Yani ikinci bir kedi alın. Bu ikinci kedi de hem kedinizin ruhsal sağlığı için ve bedensel sağlığı için çok faydalı olabilir. Çünkü hareketleri olsun, sosyalleşmeleri olsun, birlikte yaşamak olsun, yalnızlıklarını paylaşmak olsun bu konuda gerçekten çok iyi bir çözüm olabiliyor. Şurada şu noktaya tekrar değinmek istiyorum. Yavruları çok erken yaşta annelerinden ayırmayın. Bir yavru annesinden yeterince süt alabilmesi için, yeteri eğitim ve sosyalleşmeyi göre, görebilmesi için aradan yaklaşık on on iki hafta geçme, geçme, geçmesi gerek. Yani yaklaşık üç aylık bir bebek olması lazım. Bundan daha erken ayrıldığı zaman hem yavru kedi yeterince sosyalleşmiş olmuyor. Ayrıca bu e, korkuyu yaşamaya, bu terk edilme korku e, yaşamaya yatkınlık gösteriyorlar. Onun için bu muhakkak e, kedi aldığınız zaman, kedi sahipleneceğiniz zaman bunu göz önünde bulundurun. Onun dışında sizin de yapacağınız, e, insan olarak ona yapacağı, yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi sabah evden çıkmadan ve akşam eve geldiğiniz zaman gerçekten sadece kedinize özel vakit ayırın. Bu on on beş dakika olabilir. Onunla oturun, onu okşayın, onunla sohbet edin, oyunlar oynayın. Yani kendisini, yani sizin sürekli ona geri döndüğünüzü, ona vakit ayırdığınız ve onun, yani sizin hayatında onun bir alanının olduğunu bilmesi kedinin sağlığı için çok önemlidir. Tabii ki bu e, agresiflik olsun, dışarıya dışkı yapma olsun veya ortalığı dağıtma olsun, muhakkak bu, bu semptomlar varsa abi benim kedi, kedim sadece korkuyor deyip geçmeyin. E, süreklilik gösterdiği anda muhakkak bir veterinere götürüp genel bir muayenesini yaptırın. Değil mi anneciğim? Bize de eşkıya e, biraz terk edilme korkusu yaşıyor. Cüsse sağlam ama çok hassas ruhlu, çok e, duygusal bir oğlum. E, bu konuda size bu hafta anlatacaklarım bu kadardı. Tabii ki sorularınız ve yorumlarınız varsa yorumlar bölümünden bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Ayrıca YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Önümüzdeki hafta yeni konularla, yeni merak edilebilecek durumlarla tekrar karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Patili kalın, hoşça kalın. Anne.